Göstereceğim. Tabii ikinci parça da gelebilir. Bir dakika. Jiroskopu kapatacağım. Pardon, jiroskopu açacağım. Ay. Tamam. İşte öyle yapacağız. Tüm sandıkları bulacağız. Belki part 2 de gelebilir. İlk en kolay olan Kaplumbağa Vadisi'nden. Kaplumbağa Vadisi'nde var mıydı ya sandık? Bir dakika. Galiba yoktu ama. Evet, oradakiler bulunmadı. Orada giysiler vardır herhalde. Neyse, onları da başka zaman ben bir yerden bakarım, merak etmeyin. Diğer tüm emojileri bulmuştum ama onları bu videoda bulacağım, başkalarını. İlk o zaman Kar Vadisi'nden başlayalım. Orada herhalde iki sandık vardı. Evet, iki. Evet. Bir tanesi, bunu da bilmiyorum. Onları part 2'de bakacağız. Şimdi yapabildiklerimi göstereceğim. Tamam. İlk nereye gidelim? Evet, bir sandığı biliyordum, evet. Oraya gideceğiz. Bir tane sandık var tabii. O şey şurada. Bulamadım. Hadi be. Neyse, onu gösteririm ben. Şimdi ilk olarak şuradaki sandığı göstereceğim. Buradaydı herhalde. Evet. Bu. Bir de şurada bir tane... Ay doğru, onu şeyde gösterecektik. Bir dakika. Lan git git. Of. Ne yapacaktım? Evet, diğer sandığı bilmiyorum. Hatta direkt ona bakabilirim. Bir dakika. Arkadaşlar bakamadım da ona sonradan bakarız. Şimdi dönelim Ayı Köyü'ne. Tamam. Şimdi Çöl Vadisi'ne gideceğiz. Evet, çöl tapınağına. Çöle gideceğiz işte. Biyom çölüne gideceğiz. Kız. Hello. Bir şey yapıyor musun sen? Hokus pokus. <laughs> Neyse. Yani bu A kayıt olduğu için yani hani part 3 part 2 falan çekiyorduk. Şimdi C kayıtta tüm sandıklarımı aldım. Oradaki tüm sandıkları aldığım için şimdi buradakiyle başlıyorum. Neyse, gidelim şimdi. Gemiyi alacağız. Şunu açmak için. Nerede o şey? Şunu açacağız. Bir dakika, şöyle göstereyim. Bunu açacağız. Onu açmak için de şeye gitmemiz lazım. Şurada. Gemiyle alacağız çünkü. Başka yöntem varsa da bilmiyorum ben. Hemen girelim. Şuradan. Ay pardon, oyun kastı bir an.
Tamam, şimdi gideyim. Şimdi buradan şey yapacağız. Evet, Chica konuşuyormuş. Gemiyi alacağız. Evet, gemiyi alacağız. Gemiyle beraber o sandığı alacağız. Gemi. Şimdi. Heh. Bunu yerleştirmesi de aşırı zor ama onu yaparız herhalde. Viyo. Allah. Allah, dönme dönme dönme. Ha. Tamam. Şimdi dümdüz gitmemiz lazım. Dari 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 da. Allah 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 Allah. Dön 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 dön. Tamam. Şuradaki üstteki sandığı alacağız şimdi. Git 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 git. Gemicağız git. Hadi. O deliğe düşmeyelim. Ha, yerleştirebileceğim herhalde. İnşallah yerleştiririm ve yerleşti. Hem de çok düzgün yerleşti. Tamam. Çıkış yaptım. Ne yapmamız gerekiyordu? Evet, şuraya çıkacağız. Allah. Allah, düşüyorum. Tamam. Ya ben niye gidemiyorum Allah aşkına? Bir dakika. Buraya geleceğim. Buradan oraya atlamaya çalışacağım. Heh, Allah, yapmıştım ya. Ya ben niye yapamıyorum? Geçen çok güzel yapıyordum bunu. Aa, buldum. Şuraya tırmanırsam her şey tamam. Ben bir çıkayım. Neyse, şimdi çıkacağım. Of. İnşallah çıkabilirim. Evet, 2 dakika geçti. Ben hala yapamadım bunu. Niye olmuyor acaba? Bir dakika, şuradan deneyeyim. Allah aşkına tutun bir türlü. Şuraya çıkmak istiyorum. Aa, buldum, bir şey yapacağım. Ya bulamamışım. Aslında şeye giderdim ama. Neyse işte orada da bir sandık var. Orada. Tam olarak orada. Tam şunun üstünde. Oraya gemiyle çıkacağım da nasıl çıkacağım bilmiyorum. Şöyle bir de yapmayı deneyeceğim de dur. Böyle. Bir de böyle yaparak deneyeceğim. Allah.
Düştüm, düştüm. Acaba buralara giriliyor mu ya? Keşke girilse. Şun ya üstüne çıkılmıyor. Bu nasıl şey? Ay ay çıkıyordum. Uf, çıkamadım. Bir de şuraya çıkayım. Ya niye tırmanamıyorum ben buraya? Dur. Bir de şuradan deneyeceğim. Dur. Dur dur dur. Gemi dur. Ha, ay, ha. Tamam. Amacım buraya gelmekti benim. Ay oraya çıkmaktı. Buldum ama nasıl gideceğimizi. Heh. Neyse buradan da alabilirsiniz. Allah. Şöyle. Ay. Tabii yapabilen buradan gidebilir böyle de. Ben yapamıyorum. İşte orada. Allah Allah. Düşme. Ay. Ya of, oranın içine girdim. Ay. Hayır. Ya of, küçük göbek atlaması niye yapıyorsun ya? Neyse çıkacağız çıkacağız. Yok bir şey yok. Hmm. Geberteceğim ama ha. Geldik. Şuradan oraya geldim. Buradan buraya geldim. Buradan da buraya böyle atladım geldim. Şimdi açalım seni. Gördüğünüz gibi şöyle bir hareket. Ne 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 ne. Tamam şimdi şeye gideceğiz. Neydi lan o? Neydi lan? Ha, koca eve gideceğiz. Hemen gidelim. 6 dakika oldu bak. Bir türlü alamadım onu. Alması o kadar zor ki. 7 dakika oldu. Evet o şey. <laughs> 7 7 7 7 17. Tamam. Tamam. Bir dakika ben 2 dakika bir mağazaya mı gitsem? Yok ya oyun hem uzun oldu. Hemen koca eve giriyoruz. Ay kafam. Burada da bir tane sandık buldum. İkincisini bilmiyorum ama o... Bir dakika be. O ikinciyi de gösteririm. Tamam geldik. Şimdi tabelanın üstünde bir tane sandık var. Onu size göstereceğim. Diğer kendi de bulamadıklarımı başka bir videoda göstereceğim. Gidiyorum hemen. Allah.
Po. Şuradakine geleceğim. Aa, ben onu almış mıyım? Yo, almamışım. La burada ne ara sandık aldım ben? Neyse, şu açılacak. Şu düşünme şeyi. Onu açacağız. Koşun koşun koşun. Şimdi hop dedik. Hop. Bu videoyu çekmemi istiyorlar. Daha çok istediniz. Bazıları bana söylüyor işte. Neyse. O yüzden bu sandığı alacağız. Hop. Ben de çok zor aldım o sandığı. Hayır, aşağı iniyoruz. Dur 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 dur, aşağı inme. Heh. Ben şuraya geldim. Oradaki sandığı almak bu yüzden çok zor ya. Ben şöyle kısa yöntemle çıkıyorum oraya. Bazıları da buradan gelerek oradan geçeceksin. Sonra atlayacağım, buraya geleceksin. Bence bu en mantıklısı. Hemen gidelim. Aşağı inersem. Heh. Al, aldık. İşte. Çok güzel değil mi ya? Bakın göstereyim. Allah. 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 Ben niye buraya çıkmak istiyorum anlayamadım. Neyse. Buldum. <laughs> Böyle bir şey. İkinci sandığı buldum diyor ama ben o sandık nerede bilmiyorum. Şeyde falan mı acaba? Burada falan mı? Oyun bug'a girmiş herhalde. Allah Allah. Yok, burada değil. Neyse, gidelim en iyisi. Aa, burada karınca yuvası mı vardı? Pardon, şey yuvası, fare yuvası. Neyse. Şimdi şeye gidecektik. Neresiydi? Neresiydi ya? Buldum. Gelin. Şimdi şeye gideceğiz. Ay. Neydi ora? Ha. Of, kovana gideceğiz işte. Ha. Söyledim çok şükür. Wow, kovana gidiyoruz. Ay. Tamam, kovana gidelim. Ay, köyüne geri dön diyelim. Tamam, geldik. Kovana gideceğiz. Evet, kovan. Kovan. Kovana gidiyoruz. Kovan. <laughs> Evet, tamam, anladık. <laughs> Kovana gidiyoruz. Bu çok uğraştıracak. Ama olsun ya. Değil mi? Allah. Diğerlerini de başka bir videoda göster. O yüzden diğer videoları izlemeyi unutma. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada hani şurada bir tane şey var ya, krallığı. Neydi o, kısa sürede bitirenler var, böyle kupa almışlar. Onlar aşırı değişik ya.
Ay, altı canla mı gelseydik? Öleceğiz çünkü. <laughs> Bu oyunu iyi oynayamıyorum ben. Aa. Tamam. Gidelim. Evet, iyi oynayamıyorum dediğimi anladınız. Ölüyorum sürekli burada. Allah, sinirden ölüyorum ama. Hey. İşte bu kısımda çok ölüyorum. Allah. Ha, kaç kaç kaç. Aa, tüh. Bak öldüm işte ya. Öldüm. Ben 6 can yapacağım. Ay. Evet. 6 canlayalım. İnşallah düzgün bir şey çıkar da. Yani düzgün bir şey çıkar derken sinir bozucu reklam falan çıkmaz yani. Bazı videolarımda reklam da görünüyor ama o zaman durduruyorum. Şuradan arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Canımızı full şey altılayamadık. Neyse, bir şey olmaz. Gidelim. Ay. Of. Ya. Tut. Heh. Hadi gidelim. Oo. Şimdi. Allah. Gidiyoruz, gidiyoruz. İnşallah yaparız. Gidiyoruz, gidiyoruz. İnşallah yaparız. Şarkı buldum. Allah, Allah, Allah. Ay dur. Ay. Kaşınıyorlar. Hop. Bittiler. Ay, ay, ay. Heh, öldü, öldü, öldü. Dur. Heh, tamam. Şu baş belaları öldü mü tamam zaten. Şunları da öldürelim. Ay, ne? La ben vurdum ya. Of ya, vurmuştum ki ben. Ay kurdele mi kalp sandım. Tamam. Gidelim. Kaç saattir buna uğraşacağım. Bak ben dedim. Ben dedim. Burası zor. Bu videoyu açmayın. Bu videoyu açmayın. Ay. Bu yüzden açmayın. <gasps> Nasıl çıktı oraya o? Of ya. Tamam.
Ben onlar taşa çıkamıyor sandım. Ay. Hayır, bu sefer gelmeyin. Bu sefer gelmeyin. Mor ayılar sizi. Allah Allah Allah, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ya hayır. Burayı 6 canla geçilir ya. 6 can olmadan geçilmiyor lan bura. Hemen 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 koş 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 koş. Kesin yapamayacağım. Kesin olarak. Allah, uçtum iki. Hayır. 6 can. Tek istediğim 6 can ya. Yapamadım onda. Reklam girdi. Ay, reklamlar izin vermedi. Buraya onlar çıkabiliyor. Hemen kaç. Şu mor ayılar da olmasa aşırı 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 zor. Yok bir şey. Lafımı geri <laughs> alıyorum. Hiçbir şey demedim. Ay, dönmedi. Gel. Kaçak arı. Allah. Git. Heh. Tamam, inşallah şu ayıları da ölmem. Tamam. Şimdi burada bir sandığımız. İşte bu. Zombi. Zombi, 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 zombi. Böyle bir şey. Tamam hadi. Şimdi diğer sandıkta. Evet. Ne güzel o gitmişken. Ya of. Aa, öldü. Şansa bak. Hemen gidiyoruz. Şimdi koş koş koş. Gel. Sticker videomda tekrar buraya geleceğim arkadaşlar. Yani sticker videosu da olacak. O tabii part 2'li olmayacak arkadaşlar. Tek video çekeceğim. Çünkü sandıklar biraz zor. Bir de oyunu bitirince olanlar var ya, onları da ben C kayıtta size göstereceğim. Tabii onları şimdi göstermeyeceğim maalesef. Part 2'de göstereceğim. Part 2 A kayıtta olacak. B kayıtta olacak. F, C kayıtta olacak arkadaşlar. Keşke sınırsız kayıt olabilse ya. Hadi hop. Gel. Öf, ya da gelme, istemiyorum. Hayır.
Çok fazla uçmak da istemiyorum. Çok az uçmak da istemiyorum. Heh, çok şükür diğer tarafa geçtik ya. Şimdi şu tırtırı öldürelim. Bu arada size bir tane de gizem göstereceğim. Tabii şimdi değil. O birazdan. Hadi gel gel gel. Şılap şılap. Şılap şılap. Ay. Sen kimsin benim mor balığı itiyorsun lan? Ha? Ayakları da kendisinde. Manyak. Hadi be gel artık. Bu da sonuncu sandık olacak göstereceğim. Çünkü diğer sandıklar part 2'de olacak. Çünkü onları daha bilmiyorum yerlerini. Bakacağım yani onları. Madem bilmiyorsun nasıl yapacağını değil mi? Onları ben bir yerden bakıyorum. Mesela bu sandıklarda bir yerden bakarak buldum bazılarını da çoğunu değil. Çoğunlukla kendim buldum. Hadi. Nerede tırtıl? Oha o da orada o ya. Ya çok hızlı bu. Niye ıslandın, ızlandın, hızlandın? Of. Nasıl tırtıl bitti? He. Şey. Mecaz. Ne mecazı? Allah. Ya of, çıkamıyorum ben buna. Dur. Şöyle çok hızlı. Hızlanıyor bu böyle. Ya. En iyisi geri şuraya çıkalım. Gel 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 gel. 4 dakika oldu bile. Aa yeah. Yahna. Yeah. Ay. Ya ne yapıyorsun ya? Tırtıl ya. Bu bildiğin tırtıl değil, öcü ya. Hah? Çok şükür ya. Açtık. Gidelim gidelim. Can yok mu ya? Hiçbir yerde yok ya. Tamam. Hayır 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 hayır. Of. Bu arada ölürsem tırtıl geri gelecek o yüzden. Ya of, şu jiroskopu açacağım ben ya. Ay hayır. Jiroskopu aç. Aç. Oh çok şükür.
Tamam. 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 Yes. Tamam. Evet tamam. Evet. Ha, tamam. <laughs> Of. Ay. Hayır kaç. Ah çok şükür. Maybe. Me. Gidiyoruz diğer kısma. Oh ya. Çok mutlu oldum. Heh. Evet, ikinci sandığımız da burada. Aa, ne olmuş lan burada? Evet. Hoş. Göstereyim size bunu. Aa, fış. Bir de bir tane de gizem göstereceğim size. Çok komik bir gizem ama. Mesela dur. Aa doğru. Şu aşağımızda Kaptilus var. Bak gördünüz mü? Kapitalus var. Kaptilus. <laughs> Çok komik. Şimdi çok değişik bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Of. Dur. Dur, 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 dur. Hayır, hayır. Ana. Ay, gel, buraya geldim yanlışlıkla. Aşağı inmek istiyorum. Tamam. Ezileceğim, ezileceğim. Neyse yapamıyorum. Hadi herkese bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.